Merhaba efsaneler.
Merhaba efsaneler.
Bugün şişeye düz durdurmacı oynuyoruz. Ve e, onda bitiyor sıra yok.
Evet, vs atıyoruz.
Başla.
He. Bir, sıfır.
Onda bitiyor değil mi?
Evet.
Yusuf da ayranla yanda yapıyor.
Bir, sıfır.
Aa bir bir.
Bir, bir. İki, bir. Üç, bir.
Ya.
Ah be.
Oh be. Ya.
Dört, bir. Ay, dört, iki. Oh be.
Dört üç.
Hayır.
Dört dört.
Hayır.
Arkadaşlar kazanan 10 TL kazanacak.
Beş dört.
Beş, beş. Altı, beş. Yedi, beş. Sekiz, beş. Dokuz, beş. On beş.
On beş.
Arkadaşlar kazanan 10 TL kazandı.
On beş. On altı. Ben yendim.
O zaman kazan.
Hepimiz.